Ne Oldu Ne Olacak programından herkese merhaba. Ben Beyza Nur Özer.
Ben Gökçe Derin. Ne oldu ne olacak ile yeni dönemde yeniden ekranlarınızdayız. Geçtiğimiz hafta ne oldu, neler yaşandı hızlıca bir göz atalım. otuz Ekim Cuma günü İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında altı nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremle ilgili merak edilenleri biraz sonra afet bilim uzmanı Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu'na soracağız. Mesut Yılmaz'ın ölüm haberiyle devam ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti eski başbakanlarından Sayın Ahmet Mesut Yılmaz yaklaşık iki yıldır akciğer kanseri tedavisi görüyordu. yetmiş iki yaşında vefat eden Mesut Yılmaz, Türk siyasetine damga vuran isimlerden biriydi. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Geçtiğimiz hafta İngiltere'de yapılan koronavirüs araştırması sonuçlandı. Virüse yakalananların beyinlerinin yaklaşık on yıl yaşlandığı ve I Q'larının da düştüğü belirlendi. Fransız grafiti sanatçısı Sayfe, Beyond Walls, Duvarların Ötesinde projesi için bu yıl İstanbul'u seçti. Sayfe'nin birlik, beraberlik ve yardımlaşmayı simgeleyen eserleri Haliç, Beykoz ve Boğaziçi Üniversitelerinde sergilendi.
Şimdi de bu hafta itibariyle neler olacak, ne olacak bir göz atalım. iki Kasım Pazartesi yani bugün itibariyle beş ve dokuzuncu sınıflarda yüz yüze eğitime geçiliyor. NASA tarafından yeni açıklanan bilgiye göre iki bin on sekiz V P bir adlı asteroidin dünya, dünya çevresinden geçmesi bekleniyor. Almanya, Fransa ve İngiltere geçtiğimiz günlerde hızla artan kovid on dokuz nedeniyle tekrar karantina uygulamalarına geçeceğini söyledi. Donald Trump ve rakibi Joe Biden üç Kasım Salı yani yarın sandıkta karşı karşıya gelecek. Kripto para Bitcoin Ocak iki bin on sekizden bu yana en yüksek değeri gördü. Biz de bugün doçent doktor Erkan Saka hocamızla detayları konuşacağız.
Cuma günü İzmir'de yaşanan deprem tüm Türkiye'yi gerçekten yasa boğdu. Güncel rakamlarla can kaybı seksen beşe yükseldi. Öncelikle yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Ee, gerçekten günlerdir içimde tarifsiz bir acı hissediyorum. Ee, aslında depremi hepimiz yaşıyoruz ama deprem hakkında pek çok şey de bilmiyoruz. Ee, biz de merak ettiklerimizi afet bilim uzmanı Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu'na soracağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, hocam deprem sırasında ben de İstanbul'da evdeydim. Ee, geçtiğimiz sene İstanbul'da yaşanan depremden sonra ben bir deprem çantası hazırladım. Ee, sallantı sırasında deprem çantasını alıp merdivenlerden koşarak kaçmayı düşündüm. En üst katta oturuyorum, terasa çıkmayı düşündüm. Masanın altına girmeyi düşündüm derken deprem bitti ve ben hiçbir şey yapmadım. E, çünkü doğrusunu bilmiyorum. Nedir bu işin doğrusu?
Evet, bu çanta işleri, kaçmak, işte üçgen, beşgen şeyleri, bunları bir türlü aşamadık Türkiye'de maalesef. Bu e, afet yönetiminde e, vatandaşa verilen bilgilerin standartlaştırılması gereği var ama bunlar Türkiye'de standart değil. Herkes kafasına göre bir şey söylüyor. Yani hele depremde ayakta durmak mümkün olmayacaktır yakında büyük bir depremde. Yani uzak depremlerde ne oluyor diye sağa sola gidebilirsiniz ama yakın bir fay hattında kırılma olursa bir yere kaçmak mümkün değil yani. O yüzden çantalı ya da çantasız kaçmayı bir kere unutmamız gerekiyor. Ee, yukarı çıkmak, dışarı kaçmaya çalışmak da e, çok büyük bir yanlış. De, yine büyük bir depremde kaçamazsınız. Kaçmaya çalıştığınız merdivenler öncelikle yıkılacağı için e, büyük can kayıpları merdivenlerde toplan, toplanan, toplaşan insanlarla gerçekleşiyor. Kaçmak yok. Deprem olduğu zaman e, çantayı da unutun. E, bulunduğunuz yerde varsa sıra, masa, sandalye altına girmek gerekiyor. Sırtınızı pencereye dönmek, çök, kapağın tutun yapmak gerekiyor. Tabii bu şart, bir kural yıkılmayacak binalar için geçerli. Böyle görüntüdeki gibi yassı kadayıf olacak binalar için herhangi bir güvenlik kuralı yok. Bu binalardan canlı çıkmak tamamen şans işi, mucize. Yani bu binalarda denildiği gibi üçgen beşgen yapsanız bina bu şekilde yıkılınca nerede kalacağınız, üçgeniniz beşgeniniz olduğu yerde durmuyor. Savruluyorsunuz bir köşeye. Ne üçgen ne beşgen kalıyor. Bu iş tamamen şansa kalıyor. O yüzden bu tür binalar asla kabul edilemez şeylerdir. Bu binaların bir kere baştan sağlam yapmak zorundayız. Bina yıkılmayacak.
Hocam e, açıkçası ben İzmir depreminde arkadaşlarım İzmir'de e, İzmir'de arkadaşlarım bulunuyordu. Onlardan gördüğüm kadarıyla İzmir çevre yolu deprem sonrasında kilitti. Ulaşım yolları tıkandı. E, görüntüler böyle olunca ben açıkçası İstanbul depremini düşündüm. Yani biz nelerle karşılaşabiliriz aslında düşünmek bile istemedim. Sizin de sürekli vurguladığınız toplum tabanlı afet yönetimi var. Ben açıkçası size sormak istiyorum. Nedir bu toplum tabanlı afet yönetimi? Biz nasıl bilinçlenebiliriz?
Şimdi deprem olduğu zaman bütün vatan, halk, herkes etkileniyor burada. Ve onların davranışları da afetin yönet o anki müdahale çalışmalarını zorlaştırabiliyor ya da kolaylaştırabiliyor. Yani Türkiye'de e, deprem olur olmaz insanlar bir içgüdüyle e, merak ediyor, sevdiklerini arayıp sormak, e, onlardan haber almak istiyor. Bu normal bir içgüdüsel davranış. Ya da haber alamayınca gidip görmek istiyor, olaya ulaşmak istiyor. Bazıları da meraktan bunu yapma, yapıyor. Bu tabii bütün yollar tıkanıyor, bütün e, ulaşım, e, haberleşme hatlarını e, bloke ediyor. İşte bu da tabii yine eğitimden kaynaklanıyor. Toplum tabanlı afet yönetimi yapmazsak, yani topluma bu bilgileri indirip de bu toplumu bu konuda eğitmezsek E, arama kurtarma yapacak valilik, işte ambulans, itfaiyenin tek başına yapacak bir iş kalmıyor. Yani sadece itfaiyenin, valiliğin, AFAD'ın e, hazır olmasının anlamı yet, yani yetmiyor. Yani bu olay toplumsal bir olay. Bir iki kurumu ilgilendiren, bir iki kurumun alttan kalkabileceği bir olay değil. Toplumsal olaylarda toplumsal çözüm gerekiyor. Yani birlik hep bir e, bütünleşik olarak herkesin bu işe katılması lazım. O yüzden tatbikatlarda sadece arama kurtarma birliklerinin tatbikat yapması çok yanlış bir şey. Halk, herkes birlikte bir, herkesin e, okulda, işte iş yerinde, evde tatbikat yapmaları gerekiyor. Şimdi böyle bir durumda e, dünyanın hiçbir yerinde e, haberleşme ağı kaldıramaz bu kadar telefon yükünü bir anda. Mesela Japonlar böyle zamanlarda e, bütün G S M operatörleri yüz yetmiş bir denen bir sisteme geçer. O sistemde herkes kendi cep telefon numarasına mesaj bırakır otuz saniye. O kişiyi merak eden kişi de onun cep telefonu numarasını girdiği zaman bıraktığı mesajı dinler. Ya da S M S atılır. S M S'ler uygun zamanda yolunu bulup gider. Yani telefonla arayayım, nasılsın, iyi misin? Ya da ben şurada yakalandım, çok korktum gibi deşarj olmaya yönelik sohbetler mümkün değil. Olmaması gerekiyor. Aynı zamanda arabaya binip bir yere gidip gelmek de olmaması gereken bir şey. Zaten bizim kentlerimizde normal zamanda trafik çalışmıyor doğru dürüst. Afette yani bunun olmasını niye bekleyemeyiz yani. Normal zamanda olmayan, çalışmayan bir şey afette hiç çalışmaz. O yüzden kimse arabasını atlayıp gitmemesi lazım. Ancak bisikletle gidebilirsiniz afette, afet bölgesine. Arabada trafikte yakalanırsanız depremede arabanızı kenara çekmeniz gerekiyor. Yolu açmanız gerekiyor. Hatta ve hatta Japonya'da arabanın üzerine anahtarını bırakman gerekiyor. Ben bunları bütün hepsini Deprem Afetmez diye kitabımda yazdım. Cep kitabı şeklinde basit, anlaşılır. Ama okumuyoruz. Herkes depremde nasıl korunacağını bildiğini sanıyor. Bu Galatı meşhur yanlış ezberlerle idare ediyoruz. yirmi seneye geçti Marmara depreminden sonra. Hala böyle çok yanlış bilgiler var. E, toplumda hala ne yapacağını bilmiyor.
Hocam yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ depreminde de birçok hocamız ekrana çıkıp e, bizi daha çok depremlerin beklediğini, hazırlıklı olmamız gerektiğini söylemişti. Aradan dokuz ay geçmesine rağmen maalesef görüntüler aslında pek de hazırlıklı olmadığımızı gösterdi. Bu uyarıları dikkate çok almadığımızı gösterdi maalesef. Sizin sürekli doğal afet yerine doğal kaynaklı afet sözünüzü ben sürekli daha iyi anlıyorum. Her geçen gün maalesef daha iyi anlıyorum. Başımıza gelenleri çok çabuk mu unutuyoruz acaba hocam?
Yani şimdi kullandığımız kelimeler bizim e, düşüncelerimizi, davranışlarımızı kontrol ediyor, etkiliyor. O yüzden doğal afet deyince bizim insanlar bunun doğal olduğunu sanıyor. Yani bu olayların afete dönüşmesini. O yüzden doğal değil, zaten bunlar yap- yanlış çevrilmiş Türkçe'ye. Doğa kaynaklı bu afet bunlar. İnsan kaynaklı ve teknoloji kaynaklı diye üçe ayrılır bunlar. Yani bunlar doğal mual değil. Yani bu binaların yıkılması doğal değil. Böyle kahramanlıklar yapmak, mucizelere işimiz kalması hiç doğal bir olay değil. Bunlar hiç istenmeyen şeyler bunlar. Bu binaların doğalı <laughs> bekleneni yıkılmadan belki birkaç çatlakla ayakta kalmasıdır doğal olan. O yüzden bu doğal olayını e, iyi ki söylediniz. Yani bu kelimeler, kavramlar uçuşuyor Türkiye'de. Bir dil birliği, fikir birliği oluşmadı afet yönetiminde maalesef. E, bu tür depremlerle, yani deprem ülkesinde yaşıyoruz. Yani ne zaman deprem olacak diye sormanın bir alemi yok. Her gün olan şeyler bunlar. Küçük ya da büyük oluyor. Biz bu depremde olursa nasıl enkaz altına kalmayız diye düşünmek ve çalışmak zorundayız. Yoksa bu tür mucizelere kalmak yazık. Yani ölenleri geri getiremiyorsunuz. Üzülüyoruz, seviniyoruz. Böyle herkes travma geçiriyor bu ekranların karşısında. Bu doğru bir şey değil yani. Bu afet yönetimi değil yani. Afet olunca gidip çadır kurmak, arama kurtarma yapmak değil afet yönetimi. Afet yönetimi bu tür şeylerin olmamasını sağlamaktır.
Ki hocam geçtiğimiz günlerde sizin bir açıklamanız oldu. İstanbul'da eğer böyle bir deprem olsaydı elli bine yakın bina yıkılırdı dediniz. Daha da bir kaos ortamı ve buna ne kadar hazırlıklıyız, hazır, hazırlıklı mıyız aslında bu çok düşündürücü.
Yani İstanbul'daki beklenen depremde devletin verdiği rakamlar kırk dokuz bin bina yıkılmasını bekliyoruz. Ve binalar biniliyor bu binalar. <clears throat> kırk dokuz bin binanın yıkıldığı bir yerde afet yönetilemez. Yani o kadar büyük bir risk. Bunu tolere etmek, bunu yönetmek hiç kimse, hiçbir ülkenin altına kalkacağı bir şey değil bu. Dünya bir araya gelse yönetilemez bu. Düşünün, enkaz başına yirmi kişi koysak arama kurtarma ekibi, elli bin bina için yaklaşık bir milyon arama kurtarmacı lazım. Bunu üç vardiya diye çalıştırsak tam üç milyon arama kurtarmacı lazım ki bu Samanyolu galaksisinde yok bu kadar arama kurtarmacı. <clears throat> Bunları koysanız bile ölenleri geri getiremezsiniz. Yani bu iş arama kurtarma işi değil afet yönetimi. Arama kurtarmayla bu işin altından kalkacağımızı düşünüyorsak büyük bir yanlış içindeyiz. bin beş yüz dokuz depremine küçük kıyamet demişler o zamankiler. Şimdi biz İstanbul'da büyük kıyametimizi bekliyoruz. Eğer bu elli bin binayı elli binaya indirmezsek bir an önce işimiz çok zor.
Sizin katıldığınız eski bir programda şu sözünüzü, verdiğiniz bu örneği hiç unutmuyorum. İkinci el araba alırken arabaya verdiğimiz özeni evlere vermiyoruz. Fayansına bakıp beğenip alıyoruz demiştiniz. Bu sözünüz de aslında tam bir ders niteliğinde.
Evet, yani bina konusunda yeterince titiz davranmıyoruz. Yani bir araba kadar binaya önem vermiyor bizim milletimiz maalesef. Yani araba alacağı zaman bir ekspere, tamirciye, servise götürüp gösteriyor. Ama binada herkes kendini inşaat mühendisi gibi görüyor. Özellikle hanımlar binanın fayansına, mutfağının büyüklüğüne bakıyor. Baylar da binanın fiyatına bakıyor diyelim. Ve bir de şeye de bakmıyor. Bodrum katta korozyon var mı? Bu binada herhangi imara aykırı bir uygulama olmuş mu falan gibi sadece sözlerle idare ediliyor. Bu bizim en büyük yanlışımız yani bu binaların tabut şeklinde binalara girmek konusunda çok dikkatli değiliz.
Hocam değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Afet bilim uzmanı Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu ile deprem sırasında ve sonrasında afet yönetimi hakkında konuştuk. Kendisine bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Piyasa değeri en yüksek kripto para Bitcoin yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi Çarşamba günü on üç bin sekiz yüz elli yedi dolara tırmanarak iki bin on sekizden, Ocak iki bin on sekizden beri en yüksek değeri gördü. Bugün biz de merak ettiklerimizi Doçent Doktor Erkan Saka hocamıza soracağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kusura bakmayın.
Ne demek hocam, estağfurullah. Öncelikle şunu size sormak istiyorum. iki bin on dokuz yılında A B D merkezli yatırımcıların yaklaşık yüzde otuz altısı Bitcoin'e ilgi göstermeyi benimsemeye başlamışlardı.
Evet.
Fakat iki bin yirmi yılında bu oranın yüzde elli beşe çıktığını görüyoruz. Benim size sorum şu, sizce bu eğilimin sebebi nedir?
Yani şöyle, e, hani aslında kriptografik olarak çok güçlü bir e, çözüm e, yani bu para birimi. E, yani ve e, onun geçen yıl dönümü oldu. on birinci yıla girmiş olabilir ilk e, beyaz, o white paper'ın yayınlanmasından beri de. E, o bakımdan hani istikrarını sürdürüyor e, ve e, e, yatırım yapmayı hani artık e, kale alır hale geldiler e, büyük şirketler, kurumlar da. Yani yıl boyunca gördük hani böyle büyük kurumlar da, şirketler de az çok yatırım yaptılar. E, bu arada hatta bu şeye de rağmen, o büyük iki bin on yedideki yükselişten sonra düşüşe rağmen bile oldu. E, tabii Bitcoin'in bu şey iniş çıkışı bir sıkıntı kaynağı. Yani sıradan e, böyle hani müş-, e, e, vatandaş için hala hani para, e, tam bir para olarak iş görmüyor. İş görmesi zaman alacak. Ama en azından, e, e, bir hani, e, sistem var ve sistem işliyor. E, çok büyük bir, e, e, böyle bir, e, kriptografik sorun da görmedim, gör-, görülmedi. E, o yüzden hani, e, bir komünite var. Bunu, e, yatırım yapan hani, e, ve devam ediyor. O yüzden de, e, bir noktada tekrar yükselişe geçti. Zaten bazı çevreler epeydir yükselişe geçecek diyordu da bu biraz uzun sürdü. Hani iki üç yıldır bir bekleme vardı ve şimdi tekrar eski zirveye doğru ilerliyor gibi gözüküyor.
Evet, diyebileceğim bu.
Peki hocam, aslında ben biraz da e, Türk yatırımcıların gözünden Bitcoin'i merak ediyorum. Türk yatırımcılar Bitcoin'i tanıyorlar mı?
Hı hı.
E, yatırım yapacak kadar güveniyorlar mı?
Şimdi şöyle, Türkiye aslında e, gördüğüm kadarıyla zaten dünyada e, böyle kripto para e, okuryazarlığı en yüksek olan ülkelerden. Bunda belki ekonomik durumun da etkisi olabilir. Ekonomik böyle bir çalkantılı olan ülkelerde böyle Bitcoin ve benzeri kripto paralara yatırım ve onlara güvenme ihtimali yükseliyor oranı. Türkiye'de zaten epeydir böyle, üç dört yıldır en azından. O yüzden belli bir düzey var. Hani yani kurumsal yatırım daha geriden geliyor. Ama şöyle, onlar bile hani belli ataklar yaptılar aslında. Hani ne bileyim, bir dönem mesela Ripple'ın Türkiye'de de bir ortağı vardı. Galiba şu anda yok ama o bazı düzenlemeler yüzünden artık yok. Tekrar böyle şeyler çıkabilir. Bu arada Türkiye'nin böyle bakanlık düzeyindeki bazı böyle politika belirli politika metinlerinde hani biz işte beş yılda önümüzde on yılda şunları yapacağız derken mesela Bitcoin'in dayandığı teknoloji blockchain, blok zincir hep bahsediliyor. Yani olumsuz şekilde değil, olumlu bir şekilde bahsediliyor. Bildiğim kadarıyla mesela bu teknoloji üzerinden kurulu projelere TÜBİTAK ve benzeri yani devlet kurumları da yatırım yapıyor. Yani fon veriyor. O yüzden hani böyle bir şey var. Hani belki çok böyle muhteşem, heyecan verici bir startup çıkmadı böyle ama ya da uygulama çıkmadı Türkiye'den ama en azından okuryazarlık düzeyinde fena değil bir sürü ülkeye göre diyebiliriz.
E, hocam ben de şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Yarın Amerika seçimleri var, başkanlık seçimleri var.
Hı. Evet.
E, kimi uzmanlar seçim sonuçlarına göre Bitcoin etkilenebileceğini düşünürken e, karşıt görüşteki uzmanlar da Bitcoin'in seçimlerden etkilenmeyeceğini düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Yani gerçekten bence tam bir sebep sonuç ilişkisi yok. Çünkü e, özellikle pandemi döneminde Bitcoin'in daha hızlı yükseleceği düşünülmüştü. Yükselmedi. Yani şu dönemde yükseldi. E, o yüzden hani e, tam ne kadar hani böyle bir sebep sonuç ilişkisi olacak emin değilim. Bu arada büyük bir ekonomik sistem var. Hala hani döviz e, denen ne bileyim işte bu dolar, altın borsaları falan hala daha büyük bir hacme sahip Bitcoin'den. Yani onların etkilenmesi daha doğrudan oluyor şu aşamada. E, Bitcoin, e, onun için ben hani e, yükselir ya da alçalır diyemeyeceğim şu noktada. Genel olarak bir yükselme trendi var. E, bu devam edecek gibi yakın zamanda ama seçime doğrudan ne kadar etkilenecek emin değilim gerçekten. Ama diğer bence altın, döviz, onlara daha çok <laughs> bakmak lazım şu aşamada. Bu vesileyle şunu da belirteyim. Hani Bitcoin genellikle ve benzeri kripto paralar hep e, hani işte kara para aklama ya da benzeri hani suç iş, işlerinde hani kullanılır diye Böyle bir endişe vardı ve kullanılıyor olabilir. Ama e, hala para aklama ve benzeri şeylerde bildiğimiz e, e, para birimleri, hani e, doları, e, altını, gümüşü neyse e, hala daha çok etkili aslında. Yani asıl e, e, suç or- orası üzerinden işleniyor. E, hani biraz o bakımdan haksızlık yapılıyor Bitcoin'e de diyebilirim.
Hocam ben e, bitirmeden önce size çok merak ettiğim bir soruyu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Siz peki güveniyor musunuz? Siz şu an mesela Bitcoin'e yatırım yapar mıydınız? Yoksa altın ya da dolar bahsettiğimiz dövizler daha mı e, güvenilir?
Şimdi yani e, yanlış insana sordunuz. Ben para konularında genelde pek başarılı değilim. E, bu Bitcoin'den de genellikle zarar ederek çıktım. Ama <laughs> şöyle e, e, teknolojik altyapıya güveniyorum. Yani Bitcoin e, daha uzun süre var olacak. O kesin.
Hı hı.
E, ama iddia ettiği, çıkışındaki iddia ettiği bir sürü e, misyonu yerine getiremeyecek gibi gözüküyor. Yani bunlar işte ara, aracı kurumları kaldırmak, özellikle banka gibi. E, ya da işte daha böyle hani e, enflasyondan ya da ne bileyim bir sürü dış etkenden etkilenmeyecek bir şey kurmak deniyordu ama öyle değil. Bir de e, şu ortaya çıktı ki yani kripto paralar ve Bitcoin de dahil e, böyle e, büyük e, sermayesi olanlar tarafından bir yere kadar etkilenebiliyor. E, değeri hani oynat, değerin değişmesinde, alçalmasında bu tip şeyler çok etkili. Yani balina denen o ya da bir, birkaç terim var. E, o yüzden şöyle ben hani e, yatırım yapabilirdim. Yani onda yani e, şeyim yok, hani bir endişem yok açıkçası. Ama e, şey olarak açıkçası volatilite çok yüksek e, Bitcoin'de. Yani e, evet kâr edebilirsiniz şanslıysanız ama zarar da edebilirsiniz. E, e, bildiğimiz döviz türleri e, e, şu anda daha biraz daha stabil. Yani dolar birdenbire anlık düşmüyor. yüz bin yani böyle yüzde yirmi değer kaybetmiyor. E, azar azar işte e, e, görüyoruz zaten şu anda başımıza gelen hali. E, e, ama öyle. Yani o bakımdan hani ben mesela hani daha risk alacaksanız e, denenebilir. Bir de teknolojik olarak zaten güveniyorum. O konuda da bir şey yok. Ama değeri, e, dolar cinsinden değeri e, çok e, iniş çıkış gösteriyor. Bu da beni biraz rahatsız ediyor. Belki zamanla çözülecek bilmiyoruz ama şu anda hala o devam ediyor diyeyim.
Evet, Erkan Hocam çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Ne demek? İyi günler.
İyi günler hocam. Gökçe, bu haftalık o zaman bizden bu kadar diyelim. Haftaya aynı gün ve aynı saatte R G B ekranlarında görüşmek üzere.
Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.